Otonom ve elektrikli araç üreten şirketler temasına ana para koruması hedefiyle yatırım yapın. Ana para korumalı 49. Fon ile Tesla, Nio, BMW ve Hyundai hisse senetlerinden oluşan eşit ağırlıklı sepetin dolar cinsinden olası getirisine kolayca ortak olun. Vade sonunda sepet değer kaybetse dahi %10 getiri kazanmanız hedeflensin. Yaklaşık 14 aylık yatırım vadesi sonunda hisse senetleri dolar bazında değer kazanırsa belirli bir bariyer seviyesi ve iştirak oranı paralelinde getiri elde edin. Vade sonunda hisse senedi sepeti değer kaybetse bile %10 getiri hedefleyin. Fona 5-15 Mart tarihleri arasında yatırım yapabilirsiniz.